Doruk, ne yapıyorsun sen?
Öyle.
Evet arkadaşlar, böyle Legolardan çok güzel bir yol yaptık.
Lula bunu çok.
Şimdi arabalarımızı, şurada gördüğümüz arabalarımızı tek tek bu tarafa dizeceğiz. Başla bakalım. Aa, Doruk zaten başlamış ben konuşurken. Karşı tarafa geç bence. Oradan daha kolay olur. <laughs> Muhammed Doruk, hadi oyna. Lola Lola ses çıkarım.
Lula bir
Aa, biraz yol bozuldu mu? Dikkatli olmalısın, duydun mu beni? Daha çok arabamız var orada hala. Onların hepsini yerine koymamız gerek, tamam mı? Hı hı. Oo, fıstık yeşili bir araba. Bu araba çok çok güçlü ve çok hızlı. Bize bir göstermek ister misin? Göster bakalım. Oo, hem de çok hızlı. Tamam, sür şimdi onu da park et. O da güzel bir araba.
Bu.
Evet. Hmm, çok güzel, çok.
Çok güzel bu değil. Ama çok güzel çok ama bu.
Evet, hemen bitmiyor.
Ama bu çok güçlü.
Çok güçlü, evet. Bu araba çok güçlü bir arazi arabası.
Baba da burada.
O da Lula'nın arkasına geçti. Şimdi hangi arabanı seçeceksin şuradan? Aa, onu mu seçtin? Evet, çok güzel bir seçim. Ben onu çok seviyorum.
Hemen uçağı.
Evet. Merdiveni de var, evet. Evet, onu da park edelim. Acaba bu arabaların hepsi buraya sığacaklar mı sence?
Siyasi gibi şey.
Bakalım hep birlikte.
Ama şey.
Sığar mı sence? Hadi bakalım, deneyelim artık.
Asla doyuktu.
Evet.
Güçlü. Asla güçlü.
Az sonra güzel olacak. Evet. Aa, evet, o da geldi. Baksana, bir sürü arabayı park ettik. Şimdi hangi arabayı seçeceksin Muhammed Doruk?
Şuşi. Uçak geldi. Ah!
Şimdi hangi arabayı seçeceksin?
Ah! Değişime geldi.
Çorabın mı takıldı kaydırağa? Aa, Doruk iki tane araba seçti. Biri kırmızı, biri beyaz. Şimdi onları park edelim.
Bu öde Git. Bu aga da gidecek.
Evet, kırmızı araba önden.
Çiniş yok. Bak çiniş yok.
Evet, beyaz.
Ama savaş çiniş.
White yavaş geçecekmiş. Tamam.
Bu savaş geçecek ama çok şey geçiyor.
Hı hı.
Ama çok şey geçiyor. Bak arabadan geçmiş bu.
Red araba ne kadar hızlı gitmiş öyle. Hemen öne geçmiş. White araba hala arkada kalmış.
Ama savaş o.
White biraz yavaş.
Bir şey daha, bir şey daha, bir şey daha.
Peşinde hala takip ediyor.
Yine ama savaşık ya.
<laughs> Red araba yaramazlık mı yaptın sen? Yolumuzu mu bozdun sen? Aa, ama red araba böyle olmaz. Olmaz araba. Hadi beyaz arabayı da götür yanına. Ama dikkatli götürmelisin, yolumuz bozulmasın, tamam mı? Çok güzel bir şey oldu bence burası. Ben çok beğendim. Sen de beğendin mi peki? Tamam, biraz hızlı ol diye daha hala çok arabamız var, bekliyor onlar.
Ona çok burası saati.
Evet.
Saati buraya boyut, bütün arabası burada.
Bütün araba çıktı oraya. Tamam. Onları da bitirdik. Şimdi tekrar araba seçme zamanı.
Doruk ama bütün kişi o.
Şimdi hangi arabayı seçmek istiyorsun?
Doruk en çok. Annesi baba burada go.
Hı hı.
Bu şişi çek, sayı çek. Bunu Vita.
Aa, Green Winch'i mi alacaksın? Peki. Hadi bakalım Green Witch de yerine geçsin. Hadi onu da park edelim. Çok güzel bir araba seçtin. Ben bunu çok seviyorum. Yolumuz da kısalmış bayağı, değil mi? Arabaları park ettikçe yolumuz az kalmış. Ne oldu Batman? Yoruldun mu? Onu da beyazın arkasına koyuyoruz. Ne kadar da çok araba park etmişsin Muhammed Doruk. Wow, bayağı çok araba park etmişsin.
Seyirci karşıda.
Silindir en sonda, değil mi?
Ha, öyle bak gidişe Doruk.
Evet, şimdi bakalım acaba Doruk hangi arabayı seçecek? Acaba Doruk şimdi hangi arabayı seçecek? Hı?
Minik bir itfaiye mi seçtin sen? Hadi bakalım. Minik itfaiye de yerine geçecek şimdi. Bence minik arabaları yan yana park edelim. Çok yer kaplamasınlar. Hepsi sığsın. Hadi park et bakalım.
Biraz da.
Biraz dolmak üzere yol. Hadi onu da sür. Onu da park et vincin yanına, arkasına.
Bizi bunu.
Hı hı.
Bizi de bize de bizi de.
Peşinde dur. Evet.
Çalıştı.
Bence onun yanına bir tane daha araba sığar. Ben seçebilir miyim bu sefer? Onun yanına neyi seçelim biliyor musun? Küçük çekiciyi seçelim. Senin en sevdiğin çekici. Hani ucu kırılmıştı ya. Bence onu seçelim. O onun arkadaşı, benziyorlar birbirlerine.
Ama güzel.
Evet, güzel. Benim için onu sürer misin?
Yeter yok.
Evet, benim için onu sürer misin? Ama o çekiciyi dememiştim ben. Ben küçük çekiciyi söylemiştim.
Şimdi
Evet, evet, o işte o. Lütfen benim için onu, lütfen benim için onu koy.
çalışacağım.
Aa, ama küçük çekici yaramazlık yaparak geliyor ama. Galiba bu küçük çekici çok yaramaz. Annesi ev arabayı bile havaya uçurdu.
Annesi baba
Aa, onun tekerlekleri ne kadar da güzel öyle.
Annesi baba ama duyar.
Evet, çok güzel. Yolumuz dolmak üzere. Hadi arabaları sığdır. Hadi bakalım.
Aşıkı.
Evet, onu da park edelim.
Aşıkı.
Ama onu üşendin mi? Havadan uçurdun.
Ama
Sürmekten sıkıldın mı yoksa? İstersen biraz da ben süreyim mi? Tamam, yanına geleyim. Sen benim için araba seç. Evet.
bu işte.
Onu mu? Onu ben sürebilir miyim? Yolun ucuna koy, ben oradan alacağım. Yolun girişine koy onu.
Baba.
Evet, hadi bakalım çekici. Aa, bu da yaramazlık yaparak geliyor. Şimdi anne onu alsın. Gel bakalım çekici. Doruk biraz yorulmuş galiba. Doruk biraz sıkıldı.
Baba baba yok yok.
Gel bakalım. Seni bence buraya koyalım. Buraya sığarsın. İşte böyle çok güzel oldu.
Böyle çok büyük şuraya işte.
Ambulansı mı süreceksin? Tamam, sür.
Lula, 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 Lula. Bir şey bir şey. Lula. Lula.
Evet, o da geldi.
Lula lula lula.
Ambulansın arkasına da minik bir araba seçmelisin o araya sığması için.
Lulu.
Minik ve uzun. Şu tır olabilir bence. Bak.
O büyük.
Büyük mü o? Motoru mu seçeceksin?
O da bir şey çok
Motosikleti mi seçeceksin? Ya çok hızlısın motosiklet. Wow. Yaramazlık yapıyor ama. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Güzel. Aa, yanına sığmış hem de çok güzel. Muhammed Doruk oradan yeni araba seçiyorken biz de biraz park ettiğimiz arabalara göz atalım.
büyük.
Evet. Bunların hepsini Muhammed Doruk sürdü ve yolumuza park etti. Lego şehri kurduk burada. Arabalar şehri çok güzel. Bir sürü arabaları var.
Duyuyor bana çek.
Aa, 3 tane araba seçmiş Doruk bu sefer. Wow, bunlar çok güzel arabalar. Çok güzel bir seri bunlar.
Ötü gibi çok güzel.
Evet, çok hızlı. O roketin kardeşi kaybolmuş değil mi? Yok galiba.
Orayı sabah yok.
Yarış araba yok mu?
Hediye yok.
Tamam. Hadi devam et.
Kaba tutup da yok.
Daha sonra bulalım mı onu? Şimdi oyunumuza devam edelim. Hiç oyunumuzu bölmeyelim, olur mu?
Müzeye baboş.
Hı hı.
İtfaiye ama dönüşüm ya.
Ben şuraya park et onları, sür.
Ölçebilir.
Önce black araba. Şimdi de yellow.
Yok, çok iyi, çok geç.
Tamam. Çok hızlı gitti.
Yıkıcıyı boşu.
Evet, yolu bozdu roket araba.
Ben çok şey değil.
Evet.
Bir şey bir çavasa çıktı.
Hı hı. Bence onun arkasına bütün minikleri dolduralım. Ben şurayı sana birazcık düzelteyim. Şimdi onu getir. Sonra şu renkli minikleri getir.
Neden kaçıyor?
Takla mı attı? Tamam, hadi sür bakalım. Az kaldı. Hadi bitirelim baksana. Çok az arabamız kaldı. Bunu bitirmeliyiz.
Bak kadar yedi.
Wow, çok hızlı. Ne kadar da hızlı geldi.
Ama bu çok şey.
Hı hı.
Hadi bakalım.
Şimdi bu.
Şimdi Vos Vos. Green Vos Vos.
Galiba bu çok.
Muhammed Doruk, bu araba senin kuzeninin miydi? Adı ne kuzeninin?
Vosos.
Hayır, arabanın ismi değil, kuzeninin ismi ne?
Vosos ama.
Sen bu arabayı kimden aldın?
Ada.
Ada. Adanın başka ismi var mı? Adanın tam adı ne?
Bak.
Aa, o da yerine geçti. Çok az araba kaldı. Bence biraz hızlı olup hepsini bitirebilirsin.
Sabah.
Hadi bakalım. Hadi başla. Biraz hızlı ol, hepsini bitir artık. Artık bitir. Başka oyuna geçelim artık.
Biraz bu birisi bir.
Benzini mi bitmiş?
Birisi dodo, birisi dodo, birisi dodo.
Dur benzin doldurayım. Benzin doldu. Hadi geç. Wow. Çok güzel oldu.
Biraz bu az birisi var.
Blue arabanın da mı az benzini var? Ona da benzin doldur.
Savaş gitti.
Yavaş gidiyor. Benzini azalmış arkadaşlar. Blue arabanın benzini azalmış. O yüzden çok yavaş geliyor.
Bir şey dodo, bir şey daha.
Benzin doldu.
Bir şey daha, bir şey daha, bir şey daha.
Aa, yol gitti.
Ama bu ama şeyi.
Yolu düzeltelim.
Şeyi bunu.
Bitirelim mi artık oyunu? Onları da koymayalım.
Baba bu şeyi değil.
Oyunu bitirelim.
Bu şey.
Bay bay yap, bitirelim oyunu. Muhammed Doruk, videomuz çok uzun oldu. Bence artık bitirelim. Jet o. Jet havadan park et. Jet havadan gelecek.
Bir şey bitecek.
Aa, jet düştü, benzini bitti, düştü. Hadi artık.
Bir şey bitmiş. Bir şey dodo, bir şey dodo, bir şey dodo. Sen şeyi yedin.
<laughs> Jet sinirlendi, her yeri bozdu. Evet arkadaşlar, diğer arabalarımızı park etmekten vazgeçtik. Biz oyunumuzu burada bitiriyoruz. Son kez tekrar yolumuza bir bakalım. Park ettiğimiz arabalara bakalım. Evet, bir sürü araba park ettik ve bunlar çok güzel olmuş. Evet, videomuzu beğendiyseniz lütfen bizi beğenin.
Bir çok iyi.
Ve diğer videolarımızı da izleyin. Hadi bakalım Muhammed Doruk, bay bay öpücük at. Like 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 yap.
Ya, ama gidelim bunu.
Tamam, tekrar yaparız.